Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte yakından tahmin testi O K K oynayacağız. Bakalım. Evet, bilelim direkt. Doğru. Ya. Bunun adını tanımıyordum. Ama bunu tanıyordum. Bu ne? Keşke adlarını bilsem, bunların bazılarının adlarını bilmiyorum. Evet. Bu ne? Hadi be. Nicky Army Kill Cat Kill Cat. Kediye benziyor ama. Neyse. Hadi be. Bunu biliyoruz zaten. Evet. Hadi be. Ne şeyle değil mi? Blue Power deseydim bayağı mantıklı olurdu. Big Bull Demon. Big Bull Demon. Güzel. Hadi ya, Ernesto değilmiş. Bu ne? Ha, bu değil. Hadi. Doktor Draven değil. Belbelter değil. Daryl. Daryl. Laser Blast. Laser Blast. Gözlerinden belli Laser Blast oldu. Evet. The Jam Wizard. Yok, bu bir büyücü değil. Bu o değil. Bu orada. Madsen. Bomber Fam. Cool. Hadi be. Bu ne? Smoothie mi? Ben ten oynuyordu sanki. Smoothie'ye benziyor. Smoothie adamlara. Boxman mi? Boxman mi? Yumrukçu değil. <laughs> Yumrukçu da değil. Brandon.
Ne?
Ben silerim ben de.
Raymond. Raymond.
Ya ben de
Raymond. Raymond.
Ben ıslak mendille silerim anne.
Uzmansın. Sen K O'da uzmansın. Tahmin uzmansın. İyi. K O'da uzmanmışım. Ne iyi. Ben bir oyun bulup geliyorum. Evet gençler. Ben bir oyun buldum. Şimdi bunu bulduk. Hadi bunu oynayalım. Ben on oyunu bu. Bakalım. Şimdi güzel. Evet şimdi burası zaten göstermiyor burayı. Buradan buradan gidiyor çünkü çizgisi bunun böyle. Bu açılana kadar dört dakika geçti resmen. Hadi neyse biz oynayalım. Görev bir. Dünyayı kurtarmak. Dünyayı kurtaracağız şimdi. Ne yapacağız? Dünyayı kurtarıp
Hafta boyu sürecek efsane indirimler için siz de Beko mağazalarına ve beko nokta com nokta tr'ye gelin.
hmm. İlk önce böyle, sonra muhaha, yakaladım onları. Sonra büyük baba ve Gwen'i kurtarmalıyım. Aferin, kurtar o zaman.
Yoğun kıvamlı Bepantol onarıcı bakım merhemi içeriğindeki provitamin B beş ile en kuru cilt bölgelerini bile derinlemesine
Ee, bekle bekle bekle. Hangisini seçelim? Bölgeç mi? Yıldırım gülle mi? Bu eskiden vardı. Speak and Play. Şimşek hız. Dört gol. Eskiden normal bende vardı bu. Ben bununla yola devam etmek istiyorum.
Bembeyaz bir gülüş için sırrım ne mi?
Bölgeçlen yani.
Bembeyaz dişlere sahip olmak mümkün. Klinik olarak kanıtlandı.
Pul kanat, pul kanat eskiden Ben ten'de böyleydi. Hadi o zaman Ben on zamanı diyorum. İyi. Hareket, sıçrama, saldırı. İyi o zaman gidelim bakalım. Hayır, kötü adam. I, git buradan. I. Ben çok güçlüyüm. İyi. Gidiyoruz ve dünyayı kurtarmaya gidiyoruz. Olamaz, bir sorun var. Hadi gidelim o zaman. Hayır, sorun bizmiş. Buradan. Üç, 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 üç. Gitti. Yine mi geldiler? Ama bu da çok saçma. Gelme bir. Üç.
Gitsene be. Ben sana vuruyorum. Senin ölmen gerekiyor. Neyse gidelim. Hop görüşürüz. Wow, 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 wow. Bunu mu öldüreceğiz? Git buradan. Ne yapacağız? He, durdurmuş. Bir saniye durduruyor. Bir saniye açıyor. Bay bay. Evet şimdi buradan zıplayalım. Ne olmuş? Hayır, korumalı saldırganlar. Yardım edin. Tiu. Bir çarparım size görürsünüz. He. Bak. Kaçalım şimdi. Ne oldu? Tekrar mı geldiniz? Bak. Çok iyiymiş bu da. Evet tekrar gidelim. Burada Omnitrix mi var? Omnitrix senden başka uzaylıya mı dönüşebiliyorum? Ne yapıyorum? Bana yeni bir uzaylı ver Omnitrix. Red ver bana. Red verme aslında. Ne ver? Way big ver. Way big. Yani yol büyük ver. Hayır. Hayır kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Patla. Ben patlarım. Ben patlarım. Ben patlarım. Hadi gidelim. Bu. Gitsene be. Hayır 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 hayır. Patlama zamanı. Gitmiyor bu da. Hayır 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 ya. Neyse tekrardan dünyayı kurtaracağız. Bölge zamanı. Hı. Direkt hep patlayacağım şimdi. Bu kadar. Hep patlayacağım. Ne oldu? Ne oluyor? Dünyayı kurtarıyordum. Ne oldu? Geçtim mi? Geçtim. Yeni yere geçtim. Aa, bu kötüymüş ama. Yeni yer. Ha, kaçın kaçın kaçın. Kaçın. Ya gitsene bir. Yumrukçu seni. Oo. Dört kolumu alsaydım ne yapsaydım ya.
Başarısı da büyük beğeni topladı. Sonraki maceralarda
Uhu, kurtardın mı? Kurtardım büyük babayı. Yuppi. Yutacan kazandı. Yutacan. Kimi yutacağım acaba? Tamam, buradan Paris'e yolculuğumuza devam edelim Paris'te. Yuppi, Paris'in yer altındayım. Kanalizasyondayım. Dışı ne güzel bir kanalizasyonda takılıyoruz. Çok saçma. Evet şimdi gidelim. Bir ay. Kaç kaç kaç. Kaç.
Hemen kaçalım buradan. Ne oluyor? Hayır, git buradan. Git buradan. Ha. Bölgeç zamanı. Adı üstünde bölgeç. Her tarafa yayılırım. Ya gördün şimdi. Hadi kaçalım biz. Ya dibine gidince niye geliyorsunuz? Hayır kaç kaç. Hemen koş. Ya gitsene. Ne oluyor? Yardım edin. Kıracağım burayı. Kırdım. Çok kolaymış. Bölgecin çok güçlülüğü sayesinde. Bölgecinin çok güçlülüğü. Evet, daha kötü oldu şimdi. Hop. Hayır. Ya ama ya. Hop. Ay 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 ay. Ya gitsene. Canımız az kaldı ama olsun. Ne yapacağız? Kaldık böyle. Kaldık. Hop. Hayır. Geç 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 geç. Hadi bakayım.
Kuruluş Osman'la Leyha karakteri oyuncu
Ya ne oldu? Ha, buradayız. Tamam, yumruk atalım.
hem de Türk
Yumruk gücü.
biri olan Otajonov dizinin Özbekistan başta olmak üzere Türk dünyası, İran ve Rusya'daki popülerliği
Aha, şimdi geçelim. Hemen de öldü. Bir bayıl, bayıl sana. Öldü. Bayılmak yerine ölmesi daha iyi oldu.
popüler yapımlardan biri haline geldi.
Evet, kazandık mı yine? Yine mi hemen kazandık? Bir saniyesinde de kazandık ama. Neyse. Video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Benim topum daha büyük.